Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle birlikteyiz ve bugün bayramın ilk günü, kurban falan kesecekler. Namaza falan gidenler var. Ben neden gitmedim derseniz ki bu konu niye buraya geldi ya. Ama gitmedim arkadaşlar. Normalde giderim. Bu bayramlık gidemedim. Sebeplerden dolayı. Çok merak ederseniz sorarsınız, ben topluma açıklamak istemiyorum. Evet, bu bayramın ilk günü, hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Normalde daha önce söylediğim gibi Borderlands ve Minecraft çekecektim sadece bayramda ama hani bayrama özel bir hani çekeyim dedim Happy Wheels çünkü kral oyundur hep ya. Happy happy. Evet. Yine biz ratingden falan bir şeylerden yardım. Oğlum niye iki tane Camp Studio şey açıldı lan? Ha, biri flashingmiş. O hep açılıyor, pardon. Ben bunu oynadım galiba, bakayım bir. Güzel oyundu çünkü. Yo yo değilmiş. Nelerle oynuyoruz? Oğlum topları tutamıyorum lan. Senin yapacağın oyna. Four balls. Ah siktir, win. Win! Woohoo! Hell yeah! Bırakırım lan fareyi. Ne uğraşacağım? Nasılsa düşüyor zaten. Adam iyice akrobata döndü yemin ediyorum ya. La siktir, götüme giriyordu. Yapma yapma. Oğlum yeter la. Lan ne oldu? Bir şey uçtu yanına. Ah! Nasıl bir şey jet oldu lan o? Hayvan oğlu hayvan. Mübarek ya. Ben ölmem diyordum kesin. Battle Run. Let's go. Come on. Ha, bunu oynadık galiba. Uy. Lan. Ah, so. Acı acı. Çocuk da hala benim iç organlarımın üstüne kayarak ilerliyor. Ah. Rahat kebap tabi sana hayat. Stay on. What the? Lan yanlışlıkla şişmanı seçtik ya. Bu ne lan? Stay on. E tamam, kaldım üstünde. Ama bırakınca bile üstünde kalabiliyorum ben de. İnmek istiyorum belki. Sıkıştım. Sucks. Caveman mi? Caveman. Mağara adamı.
Hadi. Topladık kızları. Ah, ne oluyor lan? Aha yemez. Ne yazıyordur la okuyak. Ah siktir. Ah siktir. Ha, neymiş lan, ben de çukur sandım onu. Taş. Dağlara taşlar. Hadi götür beni. Oğlum bölümün amacı ne ya? Arkadaki çocuk da benden bağımsız dolup dolaşıyor zaten, baksana. Manyak. Dur. Mamut trap. Mamut avlamak için yapmışlar sikerler. Ne yazıyor? Aa saklanmış. Avuz. Derya go man. Nice hammer. Nice hammer. Ezdim. Duvarı siker ha. Back to the cave'miş lan. Oğlum ben... Ha, gitti arkadaki ya. Oğlum öndeki de yapışmış götü anasını satayım. <laughs> İnmiyor aşağı. Triangle neydi ya? Hadi 3 3 de angle neydi? O güzelmiş pampa. As! Ne odur o? Herif direkt headshot attı ya. Hadi. Ne oldu lan, öldüremedin. Zor bölünmüş pampa, hakkını verelim. Abo olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Baby Throw çok severim. Evet, bir anne olarak çocuk atabiliriz. Siktir git. Zaten sen benim çocuğum değilsin, hadi. Çocuğun kafasını tuttum mu atarın ha. La çocuk. Siktir. Ben kanguru değilim ki sırtımda taşıyayım. Ya benim koluma ne oldu ya? Tüm iş kollarımda zaten. Oy. Ya öbür çocuk o çocuğa çarpmasa çocuk çocuktu ya. Al böbrek. Al. Kendi böbreğini kendine sok. Kendi böbreğini kendin pişir abi. Kendin ye, Allah Allah. Şu salak çocuğu tutar mısın? De atarmış gibi yapıyor. Sen de zıpla lan. Oğlum. Aha! İki bacakla kazandım oyunu. Bir daha oynayalım. Çocuk fırlatma her zaman zevklidir. Ah! Çıkmıyor çocuk. Ah siktir, bacağın oldu ya. Hep senin suçundan. Ah piç, üstüme çık. Ah. Ya siktir git. Manyağa bak. Lan oğlum git. Al. Al. Ah siktir. Ya oğlum senin ağzını burnuna çakacağım ha. Ya gel. Eat my penis bitch. Ah bacağını siker. Ya abi siktir git amına koyayım. Yeter lan. Aa çocuğa bak. Ne yapıyorsun çocuğum? Çocuğum. Yapma öyle şeyler. RTÜK'e aykırı ya. Ya bir siktir git. Oğlum. <laughs> Oğlum ikimiz de bir bacağı. Benim bacak yoktu. Sen hala yalıyorsun benimkini ya. Lan bak öbürü de üstüme çıktı. Oğlum grup seks mi lan? <laughs> Adamlar <laughs> yapmayın ya öyle şeyler. Bak. Oy! Çok pis headshot yedim. Oh be, kurtuldum. Ez, ez piçe ez. 2 saattir sana yapmadığını bırakmadı. Allah Allah. Ayıp yav.
Neymiş? Böyle. Thank you for helping to kill the pirates. Now we can kill you, bastard! What you say? Siktirin gidin hadi. As çok kötü öldüm ya. Ama herifler de güzel combo yapmış yani birbirlerine. Bu herif kurtarıcı teşekkür ederim ama şimdi seni öldüreceğiz diyor. Siktirin gidin hadi. Oy, kendi arkadaşını öldürdü valla. Hell yeah! Eat my bitches. Lan. Ne oluyor? İcat yaptık. Asiktir, ne yapıyorsun? Yeni icat. Asiktir, kambur olduk. Oğlum niye kambur oldum? Ha, düzeldi kamburluğum. Al. Oy, burada herifi öldürmüşler ya. Bir de şekil öldürmüşler hani. Şekiller ya. Ha. Altta tünel mi var? Bok çukuru mu ne? Ne diyorsun lan? I guess we can help you. Tamam da ben anlamadım. Oo, Titanların savaşı. Ne olacağız? Titanları mı öldüreceğiz? Zeus mu ha? Poseidon mu ha? Bu mu lan? Ah siktir. Tanrı'nın gücü işte. Yani Yunan tanrıları. Küçük T ile. Allah bismillah, arkadan geliyor. Look away! Ah siktir Zeus. Adam şimşeği gömdü. Okçular! Ah siktir, bu kim? Kerberos mu bu? Oğlum böyle bir şey yok la mitolojide. Az buz bir şey biliyorum. Yok öyle bir şey. Demem, siktir et. Ne shopping hadi ah siktir. Oha! Hayvan! Bunu alete büyütmüşler ya. Çekilin, alacağım hepsini. As ananın dedi. Karpuz gel. Pumpkin, ananas. Topla gel, topla gel. 4 tane topladım lan. Uy. Anam masalar. Masalar, tuvalet. Topla hepsini, sana lazım olur. Sen anca bir tane sığmazsın zaten bir tane. Araba, çüş hayvan. Arabayı da mı sepete kaçacaksın oğlum? Mantığını sikeyim sen. Get geri get. Uy, bir şey patladı. Jetfall fail yani. Speakfall. Şöyle yavaştan gitsek. Ay! Oğlum geri kaçılmıyor ki ama. Ben bunun anlamını anlamıyorum. Old Man Bloody Slam. Ne lan bu, şey mi? Smackdown mu? Z. Tuttum mu bacağını? Hua! Ulan öldük ya la. Ama güzelmiş. Tutamadım mık. Olsun ama ortalık yere geldim. Hell yeah. Arkadakine ne oldu? Orada herife ne yapıyorsunuz? Kill him. Kill the old man. Bir de bunu karı diyor ha. 3 tane erkek var, hiçbiri bağırmıyor. Karı bağırıyor. Whee! Sikeceğim ha, tutamıyorum. <laughs> Allah Allah.
Adam akıllı git, adam akıllı git. Ah, tut şunu. Ah, sıçacağım, gel. Balıklama dal. Oy. Nice shot bro. Yine Battle Run hadi. Welcome. Lan dur, ilk geri git diyormuş. Hemen geri gidelim hocam. Kesin ölürüz ha. Ya ben biliyorum abi. İnsan illa bir piçlik koyacak ha. Allah bismillah, Allah bismillah. Oğlum yazık la. Doğaya zarar anasını satayım. O bardaklar kaç yılda yok oluyor biliyor musun? Ha? Ya gitmiyorum lan arkaya, piç miyim ben? Ölmesin çocuğum. O benim Kaan'ım bir kere. Adnan'ım ben, o da az siktir, yine öldük. Hadi çocuk siktir git hadi. Whee! Tamam yeter. Hadi bir kere de şunları izleyelim ya, canım sıkıldı. Evet, aç şu kapıyı, aç ha. One, bullying is bad. He makes me bullying that. Oo, adam komboya bağladı. Ha siktir. Tamam, sakin ol şampiyon. I see that. Ah siktir git. Dedi. Oh my god, fat rain. Oy. Nice one bitches. Did you know what to put? Ne koyacağımı bilemedim diyor. E, haklısın yani. Angry girls, fuck you. Why? Fuck. Oğlum. 6 Knives of Death. Ha, Knives of Death. Ben 6 tane bıçaksın. Şimdi burada ne olacağını biliyoruz hepimiz. Yes. Help! Oy, oy çok acı girdi ona. Ona ne olur göremedim. Aa, üçlü yaba girdi. Aa, bu niye öldü? Quick dead'miş. O çok güzel öldü. Üçlü yabayla öldü. Ben üçlü yabayı severim. Sticks of Death. Ay oğlum, Çin şey gibi ya. Hani Çinler yiyor ya. Onunla çocuğu parçaladı. Oh crap. Oy baby. Spikes and Beyond. Oğlum işte Spider-Man'in tutmuşu olmuş yani. What the fuck? Oğlum sabah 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 saatin 8'i. Niye güzel konuşamıyorum? Is it possible? All. Oy baby. Daha ne olduğunu anlamadım. Ama güzelmiş bu. Güzelmiş. Ben bir elim fare dursun da. Aldım mı? Aldım mı? Nasıl koydum be? Oğlum bağırasım yok, küfredesim yok. Hadi kalem fırlatalım. Bunu okulda denemeyin diyor. Mantıklı. Eat my bitches. Al. Oy, double kill. Yukarıda bir şey var. Klasik, yine öldük. Niye hep ölüyoruz? Tell me. Tell me what you do. What you think. İşte zombiler öleceğiz beyler, adam olun.
Oğlum bende olmuyor. Oy! Gel dayama alete. Kaç para verdik? Ah sikome. Oha herif. Yer çekimini sikti piç. Abo. Ah siktir. Makinenin içine girdi kaptan. Siktir git aşağı. Biri de artık nasıl bir yer çekimiyse yer çekimini mantığını sikti piç. Oy. Oğlum yer çekimi yok zaten, bu piçler uçuyor resmen. Ya biri ağzım burnuma girdi zaten. What the fuck are they? Hocam makine zar zor gidiyor. Onu bir ayar çekin ya. Blue Bottle Run. Gel yeni karıyla. Oğlum yeni karıyla nasıl yapacağız lan? Ay, uy, kafam götüme girdi ya. Oğlum böyle bir Hancock'ta mı ne vardı ya. Adamın kafasını alıyor, diğerinin götüne sokuyor. Sonuç olarak tek bir vücut halinde <laughs> devam ediyorlar yaşamlarına. Ha siktir. Lan küçük çocuk sağ olsun 2 metre daha gittik de o içime girdi ya. Oğlum neden bu bölümde her şey birbirine giriyor ya? Bak şimdi arkadaki çocuk bize girecek. Kesin bak kesin. Ama iyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Ha siktir, bitmiyor mu lan piç? Hell yeah! Aa! Küçük çocuk make it ama biz make not make it. Yapamadık. Bu ne lan? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Haha, çok güzelmiş. Woohoo! Synchronized dance. Oy! Oğlum döndük dolaştık yine aynı yere mi geldik ne lan? Anlamam. Anlamadım ben. What the fuck? E şunu alsak ya. Alamıyoruz. Alırım. Alamıyorum. Oraya pişlik koymuş ya. Klasik. Burada ne yazıyor lan? Aa yine make it. Çok iyi. Böyle salak salak başarıyorum ya. Anlamıyorum ama. Başarıyorum. Kaç dakika olmuş? Bu kadar da bitireyim mi ne? Bayrama özel bölüm 12 dakika olsun. Çok uzamasın abi ya. Çok uzayınca ben yüklemesi çok uzun sürüyor. O yüzden burada bugünlük keseceğim videoyu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık umarım beğenmişsinizdir. Hep böyle diyorum ama hiç beğeniyorsunuz mu belli etmiyorsunuz ha. Çakarlar sizi. İstediğim gibi bayram özel bölüm bu. Artık bundan sonra ya, yükleme sırasını karıştırıyorum. Çünkü şu an elimde 4 tane video var daha yükleyeceğim. Bir de bunu çekiyorum 5. Daha Minecraft çekeceğim.
Şimdi garip oluyor yükleme. Ben o yüzden hiç oraları karıştırmayacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Zaten bölüm sonu konuşmasını ayrı videoda çektim. Hepsini koyuyorum sonuna. O yüzden onlara demeyeceğim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle esen kalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu izlerken bir dakika bile sıkılmadıysanız lütfen beğen tuşuna basın. İşte burada. Like this. Facebook ya da Twitter'dan paylaşarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Öneri ve düşüncelerinizi yorum atarak bildirebilirsiniz. Bakın atıyorum. Like this. Ve tabii ki de subscribe olmayı unutmayın. Aha da böyle.